Ermenilerin geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'ın kuzeybatısında Tovuz kentinde sınır bölgesi biliyorsunuz. Orada yaptığı saldırı ki Azerbaycan ordusu şehitler de verdi. Azerbaycan'ın şehitleri de var. Hepimizin şehitleri de var. Bu saldırıyı gerçekleştirmesi bir anda neden bu saldırı gerçekleşti, neden bir anda gerilim yükseldi sorularını beraberinde getirdi ki şunu da aktaralım. Azerbaycan misliyle karşılık verdi ve Ermenilerin çok büyük kayıplar vererek geri çekildiği konuşuluyor. Peki bir anda neden oldu bu saldırı? Şimdi insanların akıllarına birçok şey geliyor. Ki şunu her zaman vurguluyoruz ondan sonra yazılarımızda televizyon programlarında da aktardık. Şimdi M5 YouTube kanalı da biliyorsunuz artık aktifleşti. Sizlerin de abonelik çağrımızı da yapalım bu arada. Çünkü gündeme ilişkin çok sayıda bilgilendirme de gerçekleştiriyoruz. Artık M5 YouTube kanalında da bu konuyu işleyelim istedik. Bu çerçevede birkaç tane kısa başlıkla olayın ilk analizini gerçekleştirmek, yapmak istedim. Şimdi birden fazla boyut var. Şimdi herkesin merak ettiği konulardan bir tanesi, birincisi şu: Türkiye, Libya, işte Doğu Akdeniz, Suriye ve Irak'a odaklanmışken acaba Türkiye'nin dikkati başka yöndeyken bir anlamda orada bir Ermenilerin işte fırsat bilmesi mi diye düşünüldü. Tabii ki bu olaya bu boyutuyla farklı çerçeveden bakanlar da var. Türkiye'nin dikkatini o tarafa çekip Ermeni sınırına, işte Ermenistan-Azerbaycan sınırına çekip bu sefer buradan dikkatlerini uzaklaştırmasını sağlamak gibi farklı farklı değerlendirmeler de var bu bilgi çerçevesinde. Şimdi birincisi bunun çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü şundan dolayı Türkiye'nin gücü bir şekilde, Ermenistan zaten çok zayıf bir ülke. Yani arkasında Rusya'nın ve Batı dünyasının desteği olmasa oradaki lobilerin, ki en güçlü lobiler hep vurgularız, Moskova'dadır, Washington'dadır ve Paris'tedir. Aynı zamanda Arap dünyasında da Osmanlı parçalandıktan sonra orada kalan, tehcir sonrası orada kalan Ermenilerin de bulunmasıyla Arap dünyasında da güçlü lobileri vardır. Ama buna rağmen Ermenistan çok zayıf bir ülkedir ve Türkiye'nin gücü bir şekilde oraya yeter. O yüzden bu ihtimal biraz devre dışı kalıyor. Yani Türkiye'nin gösterdiği reaksiyon da sadece Ermenistan'a değil tüm dünyaya bir mesajdı aynı zamanda. Biz her zaman ne olursa olsun, neyle uğraşırsak uğraşalım Azerbaycan'ın yanındayız mesajı verdi Türkiye. İkincisi o bölge neden önemli biliyorsunuz? İşgal altında bulunan bir Karabağ toprağımız var. Azerbaycan'ın toprağı, bizim toprağımız, bizlerin toprağı. Şimdi Karabağ meselesi önemli ve yıllardır sabırla Türkiye ve Azerbaycan bu konuyu uluslararası arenada haklılığı ve Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü temelli aktarıyorlar. Son dönemlerde Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın artan gücü ve önemi de bir anlamda bizlerin elini de güçlendirdi. Şimdi bu çerçevede Karabağ meselesi Ermenilerin aleyhine devam etmeyen bir sürece, kanala girdiği için Ermenilerin bu tür provokasyonlarla, bakın biz çatışma istemiyoruz, provokasyon yapıp Azerbaycan'ın reaksiyonunu üstüne çekip, çünkü Azerbaycan çok sert karşılık da verdi. Haklı olarak karşılık verdi. Bir anlamda müdafaa, meşru müdafaa hakkını kullandı.
Kendi propaganda araçlarıyla, silahlarıyla işte Azerbaycan saldırdığı algısı yaratıp Karabağ sorununun işte Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü temelli çözümünün önüne geçmeye çalışıyor. Algı operasyonları. Bir boyutunun bu olduğu söyleniyor. Aynı zamanda o bölgede sürekli çatışmaların olması, biliyorsunuz Azerbaycan önemli bir enerji devleti aynı zamanda. O Hazar Havzası çok önemli enerji yataklarını barındıran bölge. Ve bu Azerbaycan açısından ve Türk dünyası açısından çok önemli sonuçları olan, olumlu sonuçları olan bir zenginlik. Şimdi enerjinin de en çok istediği şey güvenliktir, istikrardır. Şimdi sürekli bir çatışma ortamı enerji arzı noktasında ve bir anlamda ihracı konusunda Azerbaycan'ın elini zayıflatacaktır. Ermenistan bunu da kaşıyor aynı zamanda. Belli tröstlerin de işine gelecek bir şekilde Azerbaycan'ı enerji konusunda zayıf tutmak isteyen kuvvetlerin de işine gelecek şekilde çatışmaların yoğun olması, sürekli olması ki Ermeniler bunu ilk defa yapmadı. Sürekli bir sınır ihlalleri, işte saldırılar, sivilleri hedef alan saldırılar ki şunu da söyleyelim, keskin nişancı atışları da oluyor. Şehitler verdiğimiz oluyor, vatandaşlardan şehit verdiğimiz oluyor, Azerbaycan vatandaşlarından şehit olanlar da oluyor. Ermeniler bunu sürekli yapıyor. İşte sürekli bir çatışma hali, çatışma potansiyelinin, gerilimin sürekli yaşanması enerjinin ihracı noktasında da Azerbaycan'ın elini zayıflatıyor. Bu açıdan da olayı değerlendirmek mümkün. Ancak şunu da bir son söz olarak ve bundan sonra daha geniş analizler, yeni bilgiler çerçevesinde yeni analizler de yapacağız. Konuyla ilgili, bölgeyle ilgili. Çünkü her zaman Türkiye açısından Doğu bölgesi bir çatışma potansiyelinin, gerilim potansiyelinin olduğu bölge. O Karabağ işgali bitene kadar, bu mesele sonuçlanana kadar Türkiye açısından her zaman önemlidir. Son olarak şunu söyleyelim. Bir şekilde Azerbaycan'ın silahlı kuvvetleri artık bu saatten sonra Karabağ'ı tek başına alabilecek güçte. Onu da söyleyelim. Yani bir Azerbaycan-Ermeni çatışması söz konusu olduğunda Azerbaycan ordusu bir şekilde işgal altındaki toprakları kurtaracak güçte. Ama başta da vurguladığımız gibi Ermenistan'ın arkasındaki lobiler, güçler, ülkeler şimdilik bu dengeyi şey yapıyor. Ama bir şekilde Türk dünyası da, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Azerbaycan'ın yanında. İnşallah Türkiye güçlendikçe Azerbaycan güçlenecek. Azerbaycan da güçlendikçe, bizler güçlendikçe işgal altındaki topraklar bir şekilde özgürlüğüne, vatan topraklarına katılacak. Herkese selamlar, sevgiler.